2010 yılında iş adamı Ahmet Bayer'e ait Yalıkavak'taki Club Flipper Otel'de terastan düşerek yaşamını yitiren 2003 Miss Model of Turkey yarışması Türkiye Mankenler Kraliçesi Aslı Baş'ın ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada son aşamaya gelindi.
Hadi gel. Evden hemen.
Bodrum Cumhuriyet Savcılığı'nın yürüttüğü sorusturma tamamlanarak fezlekenin yazılma aşamasına gelindi.
Dolduralım bunun görüntüsünü.
Geçtiğimiz günlerde olayda yalan beyanlarla ilgili açılan davanın ilk duruşması görülmüş, Ahmet Bayer, Aslı Baş'ın ailesinin suçlamalarını reddetmişti.
Basına yansıtılmış olan bilirkişi raporu hiçbir şekilde mahkemenin veya devletin bir bilirkişisi değildir.
Edinilen bilgilere göre Baş ailesinin kızlarının bir cinayete kurban gittiği yönündeki iddiaları üzerine başlatılan sorusturma tamamlanarak fezlekenin yazılması aşamasına gelindi. Bodrum Cumhuriyet Savcısının hazırladığı fezlekenin hafta sonuna kadar tamamlanacağı, gelecek hafta başındaysa Muğla Cumhuriyet Başsavcılığına sunulacağı öğrenildi.
Tamamını incelemedim bilirkişi raporunun ama incelediğim kadarıyla bunlar ayrıntılı olarak görünüyor. İfadelerde çok şüpheli yerler var.
Kent Haber hazırlanan fezlekede savcının olayda adları geçen Ahmet Bayer, oğulları Hakan ve Volkan Bayer'in adam öldürme, yanlarında çalışan Murat Umirov'unsa suç delillerini karartma suçlamalarıyla yargılanmasını talep edeceği bilgisine ulaştı.